Kökeni çok eski çağlara dayanan öykü, soyut, somut dünyanın ara kesitinde gezinerek insanın kendi varlığıyla, canlı, cansız, bütün öteki varlıklarla yüzleşmesini sağlar. Varoluşundan bu yana yaşamın ve ölümün gizlerini çözmeye çalışan insanoğlu, içindeki ve dışındaki dünyaya sonsuz bir yolculuktadır hep. Hayata sorular sorarak yanıtlarını bulmaya çalışır. İşaretlerle, çizgiyle, sesle, sözle. Böylece bugün edebi türler içinde insan yaşamının ayrılmaz bir parçası olan öykü doğmuştur. Öykü, yaşamın sesidir. Kimi zaman öfkelenen, kimi zaman gülen, ağlayan, haykıran ama hep konuşan, fısıltılarla ya da olanca sesiyle. Sıradan telaşların içinde koşuştururken incelikleri göz ardı eden insana yaşamın sesini böyle duyurur. Yitirdiği değerleri anımsatırken daha güzel bir yaşam özlemini de getirip koyar beynine, yüreğine. Kendini göstermeden vardır o. Her an içimizde, karşımızda, yanımızda. Bir dostumuzun, yoldan geçen bir insanın yüzüne, bakışlarındaki ışığa ya da karanlığa bakmamız yeter öyküyü görmek için. Görünenin altında görünmezi bulup çıkarandır öykü. Çoğu kez farkına bile varmadan, her an elimizin altında olan ama derinlerde yattığı için herkesin göremediği, ancak öykücü denen cerrahın elindeki neşterin ortaya çıkarmayı başardığı bir değerdir öykü. Her insanın bir öyküsü vardır. Çoğu kez görmezden gelsek de nesnelerin bile öyle. İnsanoğlu son nefesini verdiği ana kadar da olacaktır öyküsü. Hatta kendinden sonra da bir süre devam edecektir. Kimininki kısa bir süre, kimininki biraz daha uzun, bazılarınınki ise sonsuza dek sürecektir. İnsanoğlu bazen anlatan, bazen anlatılan kişi. Bazen de anlatı eyleminin doğrudan içeriği olarak doğduğu günden beri öyküyle iç içedir hep. Onunla haşır neşirdir. Kısacası insanlığı ilgilendiren bir türdür öykü. Bir bütünün ayrılmaz parçalarıdır onlar. İnsan öyküyü var ederken, öykü de insanın varoluş alanını genişletme çabası içindedir. Hedefi insandır. Onun mutluluğudur, özgür ve barış içinde bir yaşam sürmesidir. Eskimeyen bir türdür öykü. Yaşamın genişlik ve devingenliği içinde sürekli var olan, sürekli kendini yenileyen. Okuruna her okuyuşunda yeni katmanlarda yolculuk olanağı sunarak, sonsuz aynaya düşüren aksini görmesini ve böylece sonsuzlukta kendisiyle buluşmasını sağlar.
Yaşama sanatının inceliklerini yansıtan öyküye, yaşamın sesine dünyanın hiçbir yerinde üvey evlat gözüyle bakılmadığı öykülü günler dileğiyle. Diyor Mustafa Balel iki bin on üç Dünya Öykü Günü bildirisinde. Peki Mustafa Balel kimdir? Bu kadar eşsiz bir kalemi olan yazar kimdir? Mustafa Balel'i tanıtırken bu videoyu bölümlere böldüm. Elimde olan bütün kaynakları size en doğru şekilde aktarmaya çalışacağım. Mustafa Balel'in yazarlık hayatı bin dokuz yüz yetmiş ikide Yeni Ortam'la başladı. Günümüze uzanan yazarlık hayatında toplumsal gerçekleri konu etmesi, e, ve ayrıntıları sivriltmesiyle dönemin yazarlarına ayrılıyor. Sanat hayatı boyunca başta öykü olmak üzere, e, roman, anlatı, gezi yazısı, çocuk edebiyatına dair eserler vermiştir. Balel toplumdaki yapıyı okura sunmuştur. Bu bağlamda yazar, Türk toplumunun aslında ataerkil gibi göründüğü ama gerçekte içinde anaerkil olduğunu savunmaktadır. Bu durum eserlerinde baskın kadın tiplerini de beraberinde getirmiştir. Hiçbir zaman realizmden kopmayan bir yazardır Mustafa Balel. Yaşamın kendisini eserlerine taşımıştır. Bunu yaparken de gerçekleri olduğu gibi söyleyen çocuk anlatıcılardan yararlanmıştır. Toplumdaki sosyoekonomik yapıya dayanan sınıf ayrımını eserlerine vurgulayan yazar, e, toplumsal gerçekçi bir çizgiye sahiptir. Çok aile, şiddet, kadın hakimiyeti, göç, e, yalnızlık gibi konuları ele almıştır. Ele aldığı toplumsal konulara paralel olarak dilde de halktan kopuk bir tutum izlemeyen Balel, daha çok halkın yöresel söyleminde yer edinen deyim ve atasözlerinden yararlanmıştır. Karakteristik özellikleri farklı edebi türlerde kaleme aldığı tüm eserlerinde görülür. Mustafa Balel bir Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Sivas'ın Mehmetpaşa mahallesinde anneannesinin evinde dünyaya gelmiştir. Annesi Nafiye Hanım, babası Hüseyin Efendi'dir. Ailesi Sivas'ta Gani Efendigil olarak bilinir. Annesi ve babası haladayı çocuklarıdır. Samiye, Namiye, Nermin adında üç tane ablası vardır. Balel kendinden bir yıl sonra doğan ve iki yaşında vefat eden kız kardeşinin yüzünü hatırlayamadığını söylemektedir. Balel henüz üç yaşındayken annesini kaybeder. Öz annesiyle ilgili tek hatırladığı şeyi şu şekilde anlatmıştır. Öz annem ile ilgili tek hatırladığım bir gün teyzemlere bırakılıp diğer aile fertlerinin ortadan kaybolmasıdır. Teyzem üstüme titriyordu adeta. Bahçe kalabalıktı.
Meğerse o arada annemin cenazesi kaldırılıyormuş. O günden sonra hayatımda anneler zinciri oluştu. Benim hayatımda çok anneanneler, babaanneler var. Dedemin birkaç karısı varmış. Ayrıca ailenin ileri yaşta olan kadınları da zaman içerisinde anneleşti benim için. Yaşlı kadın tiplemelerinin kaynağı buradandır, diyor Mustafa Balel. Mustafa Balel hem ailesi tarafından hem de ablaları tarafından sürekli el üstünde tutulmuştur. Yazar bunda hem uzun süre erkek çocuk beklenmesinde hem de en küçük olmasını belirtmiştir. Çocukluğu Sivas'ta geçen Balel, tatilleri dört gözle bekler. Çünkü tatillerde bir türlü ısınamadığı Sivas'tan ve otoriter yapıda olan bir babadan uzaklaştığı için mutlu oluyordur. Adapazarı'na amcasının yanına gidiyordur. Orada da kuzeninin şımarıklarına katlanmak zorunda kalıyordur. Sivas'a ısınmamasını ise yazar şu şekilde açıklar. Bunu tam olarak analizini yapabilmiş değilim. Fakat şunu söyleyebilirim ki ortaokuldaki ve lisedeki arkadaşlarımın hepsi çok zenginlerdi. Benim babamsa bir demiryolu işçisiydi. Sanırım oradan uzaklaşma isteğimde bunun, bunun da etkisi vardı. Her tatili fırsat bilip hemen Adapazarı'na amcamın yanına giderdim. Yazar memnuniyetini ifade etmesine rağmen Balel'in hayatındaki travmalar kendini hemen gösterir. Önce öz annesinin ölümü, ardından babasının otoriterliği onu evden uzaklaşmasına iter. Bunda okulundaki arkadaşlarının aileleriyle kendi ailesi arasındaki gelir farkının da etkisi vardır. Balel ilköğretim hayatının festivale benzediğini söyler. bin dokuz yüz elli ikide Sivas'ta Cumhuriyet İlkokulu'na başlar. Fakat İkinci Dünya'nın hemen sonrasında her şeyin kırık dökük olma sebebiyle okulların tadilat olmasıyla üç tane okul değiştirir. Cumhuriyet İlkokulu'ndan sonra Recep Handan İlkokulu'na, ardından Fevzi Paşa İlkokulu'na ve son olarak Dumlupınar İlkokulu'na devam eden yazar bin dokuz yüz elli yedide ilkokulu bitirmiştir. Balel bu okul değiştirme durumunu şöyle dile getirir. Ortaokulda durum koşullar gereği yine aynı oldu. O dönemde Sivas'ın merkezinde biri kızlar, öteki erkekler için olmak üzere iki ortaokul vardı. Birinci sınıfın ortalarına doğru Nalbantlar başındaki erkek ortaokulunun belirli köşelerine güvenlik sistemi olarak yerleştirilmiş olan camların çatlaması sonucu binanın çökeceği anlaşıldığından Cumhuriyet Meydanı'nda hükümet binasının karşısındaki kız ortaokuluna taşındık ve böylece Sivas'ta ilk kez karma ortaokul öğrenimi başladı. Ortaokul ile ilgili olarak öğrencilere okulu zindan eden müdüreleri, resim öğretmenini ve edebiyat öğretmenini unutamaz. Dönemin önemli ressamlarından biri olan Mehmet Uzel bu okulda öğretmendir. Balel'in dikkat çeken bir resim yeteneği vardır.
Bu öğretmen onun resim yeteneğini fark eder ve ona yardımcı olur. Edebiyat öğretmeni Halim Yağcıoğlu ise edebiyata dair ilk kıvılcımları atan kişidir. Balel ortaokuldan sonra Sivas Lisesi'ne gider. Sivas Lisesi o zamanlar yörenin en iyi okullarından biridir. Ahmet Kutsi Tecer, Halim Yağcıoğlu, İsmail Safa, Eflatun Cem Güney gibi şair ve yazarların yanı sıra Hitler'in baskısından kaçıp gelen profesörlerin de yer aldığı bir kadroya sahiptir. Yazar bu okulda iyi bir eğitim alır. Ancak müzik sınavından geçemediği için zamanında mezun olamaz. Bununla ilgili olarak şunları söyler. Öteki derslerim mükemmel olduğu halde sözünü ettiğim o öğretmen yüzünden o yıllarda lise son sınıfta tüm dersleri başaran ve sınıfı geçmeye hak kazanan öğrencilerin diploma alabilmek için girdikleri bakalorya sınavında başarılı olamadım. Müzik dersinin yazılı sınavından başarılı olduğum halde sözlüde utançtan pancar gibi kızarıp elime tutuşturulan nota defterindeki solfejleri ünlü bir müzisyen gibi okuyamam bir yılıma mal oldu. Liseden müzik dersi yüzünden gecikmeli olarak mezun olan Balel, hayalini kurduğu ressamlık için İstanbul Güzel Sanatlar Fakültesine girer ve başarılı olur. Ancak e, bölümün masraflı oluşu, İstanbul'da yaşamanın geçim sıkıntısı bir demiryolu işçisinin oğlu olarak buraya kaydolmaktan vazgeçirir. Sivas'a dönerken bir sonraki trenle gitmeyi düşünerek Ankara'da iner. bin dokuz yüz altmış dörtte Gazi Eğitim Enstitüsü Fransızca bölümüne girmeye hak kazanır. Okulun yatılı olması, ailenin hiçbir masraf yapmaması Balel'in hayati bir seçim yapmasına yol açar. Bu okuldan mezun olmasına altı ay kala Fransa'ya giderek dil eğitimi alır. Burada da başarılı olan Balel, Ardahan Lisesi'nde öğretmenlik yaparken burs kazanıp Fransa'da Politer, Politer Üniversitesi'nde Karşılaştırmalı Dünya Edebiyatı bölümünde yüksek lisans yapmıştır. Doktoraya ise yurda dönmediği takdirde karşı karşıya kaldığı vatandaşlıktan çıkarılma e, tehlikesi engel olmuştur. Mustafa Balel'in çalışma hayatı erken başlar. Lisede müzik sınavından başarısız olunca mezun olana dek Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Eşmebaşı köyünde vekil öğretmenlik yapar. Bu sırada henüz on altı yaşındadır. Daha sonra üniversiteyi bitirince kurada Ardahan Lisesi çıkar. Burada üç yıl Fransızca öğretmenliği yapar. Sonrasında Sivas Ticaret Lisesi'ne tayini çıkar. Ancak yüksek lisans için Fransa'ya gider. Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide Gazi Eğitim Enstitüsü'ne göreve başlamak üzere yurda çağrılır. Türkiye'ye döndüğünde Gazi Eğitim Enstitüsü'ne değil de Diyarbakır Eğitim Enstitüsü'nde yeni kurulan Fransızca bölümüne atandığını öğrenir. Buraya gitmeyerek daha önce tayini çıktığı Sivas Ticaret Lisesi'nde çalışmaya başlar. Bu sırada akşam Ticaret Lisesi'nde ve Sivas Eğitim Enstitüsü'nde Fransızca dersleri vermeye başlar. bin dokuz yüz yetmiş beşte Sultanahmet Ticaret Lisesi'ne tayini çıkar fakat yeni ortamda çıkan yazıları ve Kurtboğan adlı, Kurtboğan adlı kitabından dolayı müdürü göreve başlatmaz. Bir süre boşta kalan Balel, D G S K'de Genel Sekreter Yardımcılığı görevinde bulunur. Ardından kısa bir süre Vefa Lisesi'nde çalışır. Sonra İstanbul Atatürk Eğitim Enstitüsü'nde yirminci yıl Fransız Edebiyatı ve Çeviri dersleri verir. on iki Eylül sonrasında bin dokuz yüz seksen birde can güvenliğini tehlikede görerek Bahçelievler Lisesi'ne tayinini ister ve burada öğretmenlik yapmaya başlar. Müdür yardımcılığı görevinde bulunur. bin dokuz yüz doksan yedide bu okuldan emekli olunca dört yıl Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nde Fransızca ve Hürriyet Ansiklopedisi bölümünde çalışmıştır. Balel'in hayatında dergilerin önemli bir yeri vardır. Edebiyat hayatına adım attığı yeni ortamın dışında Yeni Ufuklar, Yansıma, Milliyet Sanat, Vatan, Politika, Somut, Soyut, Gösteri, Günümüzde Kitaplar, Sanat Emeği, Oluşum dergileri ile Yugoslav, Yugoslavya'da çıkan Sesler, Birlik, Tan, Çevrem gibi yayın organlarında öyküleri yayınlanan Balel, Öykü adında da bir dergi çıkarmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında iki ayda bir yayınlanan bu dergi, ikinci aydan sonra maddi yetersizlikler sonucu kapanmıştır. Öykü dergisiyle ilgili olarak Balel şunları söyler. Öykülerin pek çok yerde yayımlandığı halde bu derginin çıkmasını istedim. Tüm enerjimi, paramı öyküye harcadım. Dünya görüşü farklı, toplumsallığı göz ardı etmeyen farklı isimler bir araya geldi. Yedi sayıdan sonra maddi yetersizlikler yüzünden kapandı. Çünkü herkese güvendim, para almadan dergiyi gönderdiğim hiç kimse ödeme yapmadı. Öykünün çıkışı ve öykü dergileriyle ilgili olarak yazar şunları ifade eder. Neden Öykü dergisi? Bu soru geçmişe, üstelik hayli uzun sayılabilecek bir geçmişe götürüyor beni. Künyesinde son baskı tarihi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş Öykü dergisine. Sivas'ta bir posta kutusuna yazışma adresi olarak verdiğim bu dergiyi çıkarırken ne büyük heyecanlar yaşamıştım. Ankara, İstanbul, Sivas üçgeninde oradan oraya koşuşturarak oluşturulan dosyanın yine bir koşu İstanbul'a getirilip sevgili Lütfü Kaleli'nin Sebat matbaasında basılması.
Parasının büyük bir kısmını alamadığımız dağıtıcılara teslimi. Ardından yeni dosya hazırlamak için yüzlerce kilometrelik otobüs yolculukları. Kapı kapı öykü, yazı peşi kovalamalar. Ne tatlı yorgunluklarmış meğer. Peki bütün bunlar neden? Evet, biraz önce kendi kendime soruyordum aynı şeyi. Hatta kopyacı öğrenciler gibi, eh yirmi beş yıl öğrencilerin arasında kaldıktan sonra başka ne beklenir ki? Belki bir ipucu verir umuduyla yıllardır elimi sürmediğim derginin ilk sayısındaki çıkış bildirgesine şöyle bir göz atayım dedim. İçimde bir takım burukluklar duyarak şöyle bir okudum da neler yok ki? Bugün katıldığım, katılmadığım bir dolu şey. Yetişecek kuşakların gözlerini açar açmaz soluk alacakları bir dünya, bir öykü dünyası yaratma kaygısı. Küçük suların denizle bağlantı kurmalarına yardımcı olma isteği. İşte bu nedenle yanıt verirken bugün de aynen katıldığım noktalar. İşin içinde fakir olma isteği, işte bu nedene, nedene yanıt verirken bugün de aynen katıldığım noktalar. İşin içinde Fakir Baykurt, Ümit Kaftancıoğlu, Muzaffer Buyrukçu, Osman Şahin, Talip Apaydın ve benzeri o dönemin ünlü imzalarının ürünlerin yanından genç kuşak öykücülere yeni yetenekler sayfalarını açarak bu gençlere okurun ilgisini çekmek vardı. Okura onların öyküleriyle ünlü yazarların öykülerini karşılaştırma olanağı vermek, böylece bir tür rekabet ortamı yaratmak vardı. Öykü dergisi iki ayda bir çıkar. Sayfa sayıları doksan altı, yüz on iki ve seksen olmak üzere değişir. Dergiyi yöneten Mustafa Balel olduğundan dolayı ve Mustafa Balel Sivas'ta öğretmenlik yaptığından dolayı derginin yazışma adresi Sivas'tır. Sabahattin Ali'ye adanan ilk sayıda bir sunuş yazısı vardır. Bu dergi Türkiye öyküsüne, Türkiye'li öykücülere duyulan inancın ürünüdür. Yazıda öyküyle geçinilemediğinden, öykünün romana geçmek için bir sıçrama taşı olarak kullanıldığından, dergilerin siyasal öncelikleri nedeniyle öyküye pek vermediklerinden ve bir öykü dünyası kurulamadığından yakınılır. Ve öykünün ana ilkesinin öykücülüğümüze katkı ve bir öykü okulu yaratmak olduğunu da belirtir. Bunu da sayfaların tümüyle öyküye, öyküyü ince, öykü incelemelerine, eleştirilerine, tartışma ve soruşturmalarını açarak yapacaklarını vaat eder. Balel hiçbir konuşmada evliliği ve ailesi üzerine pek fazla durmak istemez. Bu konuda kendisinden edinebildiğimiz bilgiler bin dokuz yüz yetmiş yedide avukat Ümit Hanım ile evlendiği ve bu evlilikte bin dokuz yüz yetmiş yedide tek kızı Ceren Hanım dünyaya geldiğidir. bin dokuz yüz doksan ikide bu evlilik sona ermiştir.
Balel açık sözlü bir insandır. Dolaylı anlatımları sevmez, düşüncesini doğru bir şekilde ifade eder. Bu özelliği hayatında da, eserlerinde de görülür. Bunda yıllar yılı yaptığı öğretmenlik mesleğinin de katkısı vardır. Karşısındakiyle farklı düşündüğünü söylemekten asla çekinmez. Yeri geldiğinde hayır demeyi bilir. Tahammül edemediği tek şeyin kendisine aptal yerine konması olduğunu söylemiştir. Balel, programlı yaşamayı seven, planlarına uyan bir yazardır. Başkalarının bunları değiştirmesinden hoşlanmaz. Kendine göre kurduğu düzeni içerisinde çalışmalarını devam ettirmektedir. Birden çok çalışmayla bir arada meşgul olmayı sevdiğini belirten yazar, planladığı eserler üzerine aynı anda çalışır. Çalışmalarının birinde tıkandığında bir diğeri üzerine yoğunlaşarak zihnini, zihnini rahatlattığını söyler. Yalnızlığı seven bir mizaca sahip olan yazar İstanbul'da tek başına yaşamaktadır. Bununla birlikte karanlıktan ve ölümden korktuğunu samimiyetle dile getirmiştir. Balel güler yüzlü ve samimi bir insandır. Son derece misafirperverdir. Her türlü yapmacılıktan uzak haliyle muhatabına saygı uyandırmaktadır. Ayrıca yazarın hayvan sevgisi de aşikardır. İstanbul'da Arsız adındaki kedisiyle yaşar. Onu adeta çocuğu olarak görür. Sanatçı Arsız'dan başka hayvanlarla olabildiğince ilgilenmektedir. Üçten fazla ansiklopedide çalıştı. Üç tane Farsça kitabı var. Fransızca öykü kitabı var. bin dokuz yüz seksen altıda Meydan Larousse Yayın Kurulu üyeliği yaptı. Caneri adlı hikayesiyle on ikinci Antalya Festivali'nde Hikaye Başarı Ödülünü, Gün Vurgunu adlı oyunu ile TOBAV Oyun Yarışması Başarı Ödülünü aldı. Asmalı Pencere adlı romanın Farsça baskısı çıktı. Ve daha fazlası. Ben Mustafa Balel'i bu kadar yakından tanıdığım için çok mutluyum. Kendime kattığım değer, genel kültür için çok mutluyum. Umarım videomu izlerken sıkılmamışsınız ve siz de yararlanabilmişsinizdir. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.